Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte tam tamına Call of Duty'de bir maç yapıyoruz. Evet. Call of Duty'de bir maç atıyoruz. Bakalım nasıl olacak maçımız. Şu planlara bir girelim. Dur şuraya koy. Şöyle izler mi? Tamam, olur. Evet arkadaşlar, geldim. Başlıyoruz, başladık. Lan ben gene kuzenimin hesapla girdim ya. Benim hesabım 200 level arkadaşlar. Loadout ayarlayalım çocuğa. Mesela şu olacak. Smoke olsun. HRM'yi koy mesela şuraya. Normal ben bir şeyden koyayım şuradan. Kötü silahlar koyuyorum biraz. Ya şu HRM güzel de. Oğlum ben hangi dürbün takayım? Dur, oyun içi ayarlar gerekiyor. Ayar. Kader bırak sen beni bir ya. Allah Allah. Altında. Ses. Tamam, sesi dışarı aldım. Dur, loadout seç. Bunu seç.
Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone.
Evet arkadaşlar, Call of Duty yeni bölümünden.
You all make this look fun.
Ben daha sonra arkadaşlar bunu bilgisayarda net olarak şey yapacağım.
Gear up, grab your chutes. Rules of engagement are simple. Weapons free on all threats.
Let's get this done. Plunder. Secure as much cash as you can. You are green can get greedy. Your team leader. Set a drop point for your squad, soldier.
Bu benim yer geçti galiba. Yok, geçmemiş. Birader sen hayırdır? Sis at, kaç. Mermiyi değiştir. Yalnız birader biz kolay kolay kaçmayız. Bir yerden kaçtı da anlamadım. Çıkmıyor. Burada görev şeyi var. Lan yetişmiyor bu. Çok uzak. Aha.
Your squad mate's marked as a most wanted target. Kill enemies and secure supply caches to help take the bounty off their head.
Oğlum mermim niye bu kadar az ya?
Enemy UAV overhead. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Birader çıkmayı düşünüyor mu ama artık yeter, belki ben orada değilim. Aa, ses yaptım. Korkak ya. Ya hayır, sniper'ımız yok, bir şeyimiz yok bro. Ayıp ediyor. Al cluster. Gerçi olmaz.
Ha, ben şimdi nereye kullanacağımı çok iyi biliyorum. Nereye kullanacağımı acayip. Hay. Neyse. Adamın olduğu yere kullanamam içeri. Adam kaçmıştır çünkü büyük ihtimalle.
You kept your squad mate protected. Contract complete.
Bir şuraya şunu şey yap. Şuraya yap, adam gelir burada. Aa bak derim. Burada genellik adam oluyor.
Order support incoming.
Lan yanlış yere attım ya ben bunu yüzünden. Adamın beni gördüğünü ben çok iyi biliyorum. Allah, adamı görmedim ki abi. Adamı görmedim. Bir de ben kendi çarımdaki şeye alışkınım. Kendi çarımdaki loadout'a alışkınım ben. Bu çardaki loadout'a alışkın değilim. Yoksa şu anda 3 kilim vardı. Oyun. Abi niye beni buraya veriyor ki sen ya? Belki ben adamlarla savaşmak istiyorum. Neyse, Vandit var. Neyse, krallığı alayım da adamlar üstüme gelsin. Daha iyi şey. En azından görev fazlalığı yükselir. Bu maç aç. Oğlum nerede lan? Aha. Gelin gelin gelin.
You're the target of a most wanted contract. Eliminate threats and secure supply caches to close it.
Babacan var, gelin. Nereden gelirler? Hadi olsa da olsa buralardan doğup gelirler. Bir de bak bir yerde adam var. Ben bir şey gördüm. Domuzcuğa şey yapalım, para atsak güzel olur. Domuzcuğun orayı sislesek mi?
Cash drop is en route.
Aa, tamam dur.
Marking contract.
Al kanka.
Go for counter UAV, marking coordinates.
Copy. Counter UAV deployed. Running interference. Counter UAV deployed.
Aha.
Enemy movement.
Tıp. Dal oğlum, dal dal. Ama dur ya. Ses vermesek daha iyiydi.
Moving here. Cancel that. Enemy movement. Cancel that. Roger. Extract bird is inbound for cash deposit.
Nerede o? Bakayım. Oğlum nerede bu adam? Bu oyun benimle dalga mı geçiyor?
Helo is standing by at the extract point.
Ha tamam.
Secure all cash in the bag.
Oradan gelir. Gel kanka. Ha, pardon. Oğlum what your fire ne demek lan, anlamıyorum ben. Dur ben onu bir öldüreyim. Nerede?
Cash secure. Extract bird is RTB at this time.
Ya abi şu adam nerede? Net şey olmuyor ki, Allah Allah. Gel oğlum, ne korkaksın. Vur.
I got you.
Thank you bro. Vurdunuz mu? Helal.
1-1 requesting recon at this time. Most wanted contract closed.
Kendi hesabımda olsam daha iyi ya. Yeter artık, ben bıktım. Hiç gelişik değil abi şunun hesabı. Şunu. Hala
Marking contract.
Bir şeye baktım ya.
Enemy soldier incoming.
Nerede? Where is armor? Please armor, please. Lan nerede? Allah'ım armorum yok. Gel. Bismillah. Armor fullesene. Lan dur, öldürürüz ya, sorun değil o. Adam nerede? O soru. Aferin. Oğlum artık domuzcuyu çağıra. Benden mi bekliyorlar bunlar domuzcu? Git domuzcuya oğlum.
Moving here. Hostile locate. Moving here.
Sağ ol, git şuraya.
Friendly Guardian is active. Copy.
Extract helo is inbound now.
Tamam.
Bag set. Extract bird is standing by. Enemies dropping into the AO. Cargo's on board. Extract helo's RTB.
Ne oluyor lan?
Contractor.
Enemy sniper!
Execute contracts to earn payment.
Birader adam ol ha. Armoru yok diye bakamıyor.
Moving here. Enemy movement.
Baskın. Durun. Kim o? 2 dakika AFK kaldım. Sıra bak. Burası bende. Büyük bir ihtimalle orada korkudan oyundan çıktı.
Enemy movement.
Lan oğlum oraya ne ara geçti? Şuradan acaba atlayıp mı geçti? Dur ben dışarıda kalayım. Alırlar ki.
Enemy UAV overhead.
Helal. Oha. Oğlum bak sen de... Of oğlum be. Nice.
The enemy is attempting exfil. Move to intercept. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Enemy attack helos in the airspace. Take it down and secure that cache.
Contact! Mortar support incoming!
Stop the cap! Check fire, homie!
That could have been bad.
24 tane. Ay. Kanka ben burada bizimkiler mi çağırdı domuzcu? Aha. O ne lan? Hasbinallah biz.
Enemies dropping into the AO.
Hah, gel. Hus! Adam intikamını aldı ya. Kaldı zaten son bir dakika ya. Bir manası yok.
Buraya gel.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.